Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Sinbo'nun S V C seksen altı on altı model küçük portatif hemen özelliklerini sizlere okuyayım arkadaşlar. Ürünün watt gücü arkadaşlar beş yüz watt. El süpürgesi olarak kullanım imkanı sağlıyor. bir buçuk litre toz haznesi mevcut. Çıkarılabilir ve temizlenebilir toz haznesi mevcut. Motor koruma filtresi var. Dikey konumda muhafaza imkanı var. beş metre kablo uzunluğu var. altı metre çalışma yarıçapı var. Kolay döndürülebilen ergonomik tutma sapı mevcut. Çift filtre sistemi de içinde mevcut arkadaşlar. Rengimiz kırmızı. Evet, özelliklerini de okuduğumuza göre direktmen ürünümüzü açalım arkadaşlar. Biraz büyük <laughs> bir kutu olduğu için alanım da dar. Hemen açalım bakalım neler var neler yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutu içeriğinden bir adet süpürge başlığı çıkıyor. Şurası tekerlekli, yerde rahat rahat dönebilsin diye bunu halıda da falan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir adet temizleme fırçası mevcut ve döner başlıklı diyeyim. Yani idare eder bir materyalden, yani plastik materyalden yapılmış. Yani düzgün kullandığı zaman arkadaşlar baya baya götürecek. İçinden bir adet pervazlar ya da köşeleri alabilmek için arkadaşlar bir, bir adet böyle bir aparat geliyor. İki adet uzatma borusu geliyor arkadaşlar. Plastik. Şöyle de yerleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şurası biraz daha kesik gibi. O da malzemeleri takmak için zaten. Geldik makinenin kendisine. Dilerseniz böyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle örnek veriyorum. Şu başlığı takarak şöyle de kullanabilirsiniz. Dilerseniz uzatma borularını takarak yine kullanabilirsiniz. O tamamıyla size kalmış bir durum. Bu tarafa doğru açılıyormuş. Heh. İçine bir adet filtresi bulunan bir haznesi var arkadaşlar. Bu bir buçuk litrelik bir hazneymiş. Onu da söylemiş olayım. Şöyle çektiğiniz zaman çıkıyor böyle bir şey arkadaşlar. Şu hazneler de galiba açılıp kilitlenebiliyor. Şöyle yaptığınız zaman sağa doğru çıkabilir derseniz bunu yıkayabilirsiniz ama bunu yıkamanızı önermem. Üfleyip temizleyebilirsiniz arkadaşlar. Yerine oturdu, evet. Makinenin kendisi böyle iki adet havalandırma şeyi mevcut. E, motor buradan çekişi sağlıyor arkadaşlar. Yani buranın biraz daha toz almamasına özen gösterin. Gerekirse her temizlikten sonra üfleyip temizleyebilirsiniz. Ama yıkamayın tabi. Gelelim şuradaki etiketine bir daha sizlere okuyayım arkadaşlar. Model numarası S V C seksen altı on altı, iki yüz yirmi ile iki yüz kırk watt arasında çalışır. elli altmış hertz'de çalışır. beş yüz wattlık bir motor gücüne sahip. Galiba bunu ben yanlış taktım arkadaşlar. Çıkmıyor da girmiyor da, biraz sıkıntı. Çıkarması birazcık zor oldu ama başarabildim arkadaşlar. Şuradaki ok işaretiyle şu üründe bulunan ok işaretinin şöyle eşit bir şekilde inmesi lazım arkadaşlar. Daha sonra zaten tak çıkarı biraz zor. Onu artık zamanla alışırsınız. Evet, zor da olsa kilitledim, yeniden yerine yerleştirdim arkadaşlar. Şimdi gel gelelim şunu takayım arkadaşlar. Ufak bir test yapalım bakalım çekiş gücü nasıl. Şu an için şu ince başlığı deneyeceğim arkadaşlar. Daha sonra borularını takıp daha farklı bir senaryo uygulayacağım. Hadi bismillah deyip çalıştıralım bakalım.
Yani direktmen topladı bile. Çok da iyi. En azından benim için yeterli. Şimdi daha ufak şeyler deneyelim. Daha toz moz vari şeyler ve borularını takayım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, tekrardan geldik. Birazcık bulaşık için bulaşık makinesinin e, tuzundan artık ondan döktüm etrafa. Biraz daha böyle büyükçe peçete parçaları mevcut. Hatta şöyle biraz şey yapalım, kalınlaştıralım biraz. Bakalım çekecek mi? Bu sefer halı başlığını tak, mikrofonu bırakıp <laughs> geriye geleceğim çünkü alan sığmıyor, yetmiyor. Siz de izleyip karar verin bakalım, inşallah iyidir değildir diye yorum yazarsınız. Tek boru üzerine iki boru olduğu zaman alan yok. <laughs> Sığamıyorum. Şeyi de açmadığım için, e, fişi de açmadığım için sığamıyorum ne yazık ki. Umarım faydalı olur. Bismillah diye başlatıyorum. Tekrardan geldim. Umarım sesim de fazla değildir. Çünkü mikrofonu bağlamadım herhangi bir yere. Biraz yüksek sesle konuşabilirim. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar çekebildiğini çekti. Makine aldı. Şuradaki alanı çekemedi. Niyeyse onu ben de bilmiyorum. Oradaki alanı alamadı. Yani şuranın dibinde kaldılar ve düştüler. Hani olabilir diyebiliriz. Artık makine kullanan arkadaşlar bize aydınlatırsa sevinirim. Heh, geri kalan içine girdi mi girdi. Belki şu filtreyi, filtreyi kapatan peçetelerden dolayı da olabilir. Çünkü ıslak ılık bir peçeteydi. Ondan da olabilir arkadaşlar. Şimdi böyle rastgele bir çalıştırıp şunları bir alalım. Çekti. Ben sanıyorum ki şu ıslak peçeteler filtrenin etrafını, yani çekiş kısmını kapattığı için ondan olabilir diye tahmin ediyorum. Sinbo'nun e, S V C seksen altı on altı model dikey şarjlı olmayan <laughs> dikey süpürgesinin incelemesi de böyleydi. Umarım sizler için faydalı olmuş bir fikir verebilmiştir. Videoya yorumların altına yazarsınız. İş görür mü görmez, görmez mi filan. Tüm ev için değil zaten, sadece e, ufak tefek yerleri temizleyebilmek için alınmış bir ürün arkadaşlar. Yorum sizde. Bir sonraki videoda görüşürüz.